Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu neler yapıyor? Onlardan bahsedelim biraz. Ne gibi çalışmalarınız var?
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz?
Aslında yani başından tabii şimdi başından beri birazcık konuştuğumuz şey aslında bizim gündemimiz hep var olan gündeme göre birebir şekilleniyor.
Gündem maddeleriniz var mı? Evet. Evet.
Şimdi sıra meclise gitmekte. Şimdi önümüzde meclise gitmek var. Ve bunu çok uzak bir tarihe ertelemeyeceğiz. Yakın bir zamanda yapmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü çok hızlı gelişiyor her şey. Mecliste de çok hızlı gelişiyor. Dolayısıyla bu indirimlerin uygulanmamasına dair yasa önerimiz için meclise gideceğiz. İlk gündemimiz bu.
Kadınlara da buradan çağrı yapıyoruz. En azından sizin vasıtanızla.
Evet.
Size nasıl ulaşabilirler peki?
Yani pek çok yol var.
Evet.
Facebook'tan ulaşabilirler, mesaj atabilirler, biz hemen dönüyoruz. Twitter üzerinden ulaşabilirler. Sitemize girip çalışmalara katılmak istiyorum diye kocaman böyle bir yani şiret şeklinde bir şeyimiz var. Oraya tıklayıp isim, soyisim, telefon numarası ya da isterlerse sadece mail bırakabilirler. Yine aynı gün içinde dönüş yapıyoruz. Ya da isterlerse telefon numaramız da var, oradan da ulaşabiliyorlar.